Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayardan ses gelmiyor Windows 10, Windows 7 veya Windows 8.1 işletim sistemlerinde nasıl çözüme ulaştırabiliriz? Hani bilgisayardan ses gelmiyor sorunu nasıl çözebiliriz? Hemen bunu göstereceğim arkadaşlar. Birkaç farklı yöntem var. İlk önce masaüstü bilgisayarınızdan veya laptopunuzdan arkadaşlar Google'ı açın. Google'ı açtıktan sonra arkadaşlar Google'a bilgisayardan ses gelmiyor Webhakim yazın arkadaşlar. Ve aratın. Webhakim yazın arkadaşlar şu şekilde. Bilgisayardan ses gelmiyor Webhakim. Aratın arkadaşlar. Şurada bilgisayardan ses gelmiyor 2020 çözüm var. Bu makaleye girin arkadaşlar. Burada birkaç farklı teknik var arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğim ilk önce. İlk önce şurada service.msc var. Bunu başta çalıştıra yazacağız arkadaşlar. Veya Windows tuşuna ve R tuşuna basın şöyle. Bakın açıldı bende. Veya şuradaki logoya gelin, sağ tıklayın arkadaşlar. Çalıştır deyin. Bakın burada hemen çıktı. Yani şuradaki sağ tıkladığınızda hemen çıkıyor zaten. Ve şunu kopyalayın arkadaşlar. Hemen çalıştır, tekrar açalım. Yapıştırın ve tamam deyin. Burada şöyle bir hata almış olabilir. Arkadaşlar hoparlörü devre dışı bırakmış olabilirsiniz. Tekrar buradan Windows ses alanından kontrol edeceğiz. Bakın şurada da yazıyor. Windows ses hizmeti yazan yere sağ tıklayarak yeniden başlat diyeceğiz. Hemen buradan W'ye basıyorum arkadaşlar. Hızlıca bulalım şu Windows sesi. Bakın burada gördüğünüz gibi Windows ses hizmeti durdur veya yeniden başlat diyor. Biz durdurmayacağız tabii ki. Şuradaki durumu çalışıyor olarak görün arkadaşlar. Eğer çalışıyor olarak görmüyorsanız veya çalışıyor olarak görüyorsanız yine de ses gelmiyorsa sağ tıklayın ve şu şekilde yeniden başlat deyin. Bakın ben de sizle birlikte yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ilk işlemimizi tamamlamış olduk. Yine çalışmazsa tekrar yapıp bilgisayarı yeniden başlatabilirsiniz. Buradan da tüm görevlere bakın arkadaşlar, durmuş olabilir. Yeniden başlatırsınız. Yani başladığından emin olun. Şu an çalıştığından emin olun bunun. Şimdi bunu kapatalım. Burada arkadaşlar daha sonra şuradaki hoparlör simgesine gelip sağ tıklayın. Eğer hoparlör simgesi yoksa daha farklı nasıl yapabilirsiniz onu da göstereceğim. İlk önce bunu göstereyim. Ses ayarlarını aç deyin arkadaşlar. Şunu biraz büyütelim. Burada arkadaşlar ya alt tarafta ya da sağ tarafta ses denetim masası oluyor. Şuradaki ses denetim masasına tıklayıp şu ekranı açın arkadaşlar. Bakın burada iletişimle ilgili birçok alan var. Biz buradan kayıttan yürü diyeceğiz. Kayıttan yürüt. Burada arkadaşlar boş bir alana gelin. Şöyle sağ tıklayın.
Muhtemelen sizde bu şekildedir. Eğer değilse arkadaşlar sağ tıklayın ve devre dışı bırakılmış aygıtları göster deyin. Ve bağlantısı kesilmiş aygıtları da göster deyin arkadaşlar. Burada mesela ben kulaklığı takmıştım. Kulaklığı devre dışı bıraktı. Eğer sizde de şu hoparlör şu şekildeyse ve devre dışı bırakılmış aygıtları göster demiyorsa bakın göstermiyor. Yani siz bunu açamazsınız ve ses de gelmez. Şimdi ne yapacaksınız? Sağ tıklayacaksınız. Şöyle boş yere, şuna tıklamayın. Şöyle boş yere hemen. Devre dışı bırakılmış aygıtları göster dediğimde bakın geldi hoparlör. Bunu sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar veya kulaklıksa onu bilmiyorum. Ne kullanıyorsanız artık. Hoparlöre gelin, etkinleştir deyin arkadaşlar ve şu an hoparlör etkinleştirdi. Eğer varsayılan aygıt olarak da seçilmemişse onu seçin. Mesela şöyle de olabilir. Şu an seçilmiş ama mesela şunu seçelim. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu an seçilmedi. Hemen hoparlörü etkinleştirdikten sonra gelin sağ tıklayın. Varsayılan aygıt olarak ayarla deyin ve varsayılan iletişim aygıtı olarak ayarla dediğinizde bakın şu an ses gelecektir. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi diğerini göstereceğim. Eğer sizde bu simge yoksa şu şekilde de ulaşabilirsiniz. Masaüstünü sağ tıklayın arkadaşlar ve kişiselleştir deyin. Buradan temalar var. Hemen temalar yerine gelin arkadaşlar ve şurada sesler var. Seslere tıklayın. Gördüğünüz gibi aynı sekme burada da açıldı. Aynı işlemleri buradan şöyle sağ tıklayıp buradan da yapabilirsiniz. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki işlem daha var arkadaşlar. Yine bunları yaptınız ve problem çözülmediyse hemen arkadaşlar şuradan başlata gelin. Başlata sol değil sağ tıklayacağız arkadaşlar. Sağ tıkladım. Sol tıklarsanız menü açılır. Siz sağ tıklayacaksınız. Ve buradan aygıt yöneticisi var arkadaşlar. Aygıt yöneticisine tıklayın. Aygıt yöneticisini açın arkadaşlar. Şimdi burada ses girişleri olacak. Eğer ses girişlerini buradan da devre dışı bırakılmışsa onu da etkinleştireceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan ses girişleri ve çıkışlarını bulun. Şöyle ok işaretini tıklayın arkadaşlar. Sizin burada hoparlörünüz ve mikrofonlarınız görünecektir. Bakın benimki görünüyor. Hoparlör ve mikrofon. Burada arkadaşlar hangisini kullanıyorsanız veya hepsini de yapabilirsiniz. Sağ tıklayın. Burada cihazı kaldır demeyin. Cihaz kalkmışsa arkadaşlar bunu buradan etkinleştirebilirsiniz veya az önce gösterdiğimiz yerden. Burada arkadaşlar sürücüyü güncelleştir deyin. Güncel sürümünü otomatik olarak ara deyin. Kendisi otomatik buluyor arkadaşlar ve kurulumunu yapıyor. Güncelleştiriyor sürücüyü. Bu şekilde sürücünüzü güncelleyebilirsiniz. Zaten en iyi sürücüler zaten yüklü diyor burada. Şimdi diğerine gelelim. Sürücüyü güncelleştir diyelim. Eğer sizin sürücünüzü biliyorsanız yazılımını internetten de bulabilirsiniz. Örneğin hoparlörünüzün markasını biliyorsanız Google'a yazın arkadaşlar. Sürücünüzü kendiniz bulun. Bulduktan sonra masaüstüne atın. Buradan Sürücünün olduğu yeri seçin arkadaşlar. Bakın buradan seçebiliyorsunuz. Masaüstü deyin ve sürücünüz dosyanızı seçin ve ilerle deyin. Ama otomatik olarak da hani bu işlemi kendisi yapıyor. Bunu buradan da bir yapabilirsiniz arkadaşlar. Sürücüyü güncelleştir deyin. Hemen buradan güncelleştirsin kendisi. Bu şekilde arkadaşlar yapmış oldunuz. Eğer bu şekilde de bulamadıysanız güncelleştirmeleri kontrol edin arkadaşlar. Nasıl yapacaksınız? Şöyle arama bölümüne gelin arkadaşlar. Güncelleştirmeleri denetle diyor. Güncelleştirmelerden dolayı bozukluk olabilir. Buradan arkadaşlar Windows Update'e tıklayın. Ve burada gördüğünüz gibi bizde güncelleştirme gelmiş. Eğer burada güncelleştirme olmasaydı güncelleştirmeye denetli olacaktı. Güncelleştirmeyi denetleyebilirsiniz. Ve daha sonra şu şekilde ben de indireyim. Güncelleştirme, indirme, bilgisayarınızı yeniden başlatın arkadaşlar. Yüklesin. Daha sonra bakın buradan simge gelmiş mi? Ses geliyor mu? Eğer hala ses gelmiyorsa arkadaşlar muhtemelen donanım alanında bir sıkıntı vardır. <clears throat> Eğer laptop'tan bağlanıyorsanız laptop'taki hoparlörün zarar görmediğinden emin olun. Bilgisayardan hoparlör bağlıyorsanız hoparlörün kablolarını kontrol edin arkadaşlar. Çünkü şu şekilde çalışması gerekiyor. Yani siz buradan bunu seçtiğinizde önemli olan burası arkadaşlar, bakın burayı göstermiştim ya. Yani hiç çalışmıyorsa şuradan zaten çalışması gerekiyor. Bunu seçtiniz, etkinleştirdiniz. Bakın burada düzeyler var. Düzeylere de 100 yapın. 100 olmamış olabilir. Veya şuradan sessiz almış olabilir. Bunları kesinlikle yapın. Bir de arkadaşlar şunu göstereyim. Şurada gelişmişe gelin. Şunu en alttaki stüdyo kalitesi yapıp uygula deyin. Daha sonra şurada bu seçeneği seçtikten sonra şu şekilde de olmuş olabilir. Disable all seçeneği olmuş olabilir. Bunu da kaldırın arkadaşlar. Uygula deyin. Belki bu şekilde de bir çözüm olmuş olabilir. Yani diğer çözümler temel çözümler ama hani bunları da gösteriyorum belki olmaz diye. Ki umarım oluyordur, hani olması gerekiyor çünkü. Eğer yine olmazsa arkadaşlar bana yorumlar bölümünden ulaşın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Yine hani bilgisayardan ses gelmiyor sorunu bu Windows 10'u gösterdik ama hani Windows 7'de de Windows 8.1'de de bunları yapabilirsiniz. Aynı işlemler zaten orada da mevcut. Sadece bildiğiniz gibi şu pencereler farklı ama bu alanları falan açabiliyorsunuz. Dediğim gibi güncelleştirmeyi de yapın arkadaşlar. Tüm işlemleri yaptınız. Olmadıysa da bana yorumlar bölümünden yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışayım arkadaşlar. Bizlere destek olmak adına arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.